Gelsene. İyi doğdum ben.
Kim doğmuş iyi ki? Pastayı ne yapacağız pastayı?
Öyle.
Sana pasta almaya gidelim mi?
Gidelim.
Ne alalım? Nasıl? Pastanın üzerine ne koyacağız?
Köksal bugünden alınır mı pasta?
Mumları koyacağız.
Ben.
Kim doğmuş?
Mustafa.
Ne zaman doğmuş? Yok, on dört Eylül'de. Yarın. Ben sana şey alacağız, bir tane pasta alacağım. Sen o pastayı böyle ne yapacaksın? Üfleyecek misin pastayı bir tane? Söndürecek misin pastayı? Pastayı söndürürken ne söyleyeceğiz? Bir söyle bakayım.
İyi doğdum ben. <laughs>
<laughs> Pastanın içerisinde mumları da yakacağız.
Yakacağız.
Ondan sonra pastayı böyle keseceğiz bıçakla.
Bu şaka.
Sonra Mustafa Kemal e, şarkı söyleyecek. Hangisini söyleyecek?
Şey.
İyi ki doğdum.
İyi ki doğdum.
Bir daha.
İyi ki doğdum ben.
Bir daha.
İyi ki doğdum ben.
Sen on dört Eylül'de doğdun değil mi?
İyi ki doğdum ben.
Happy birthday Mustafa.
İyi ki doğdum ben.
Nasıl?
Mustafa yenge melemen yapıyor.
İyi ki doğdun Mustafa.
İyi ki doğdum ben.
İyi ki doğdun Mustafa.
İyi ki doğdum ben.
Evet.
İyi ki doğdum ben.